Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi uyandım ve çok acıktığımı fark ettim. O yüzden hemen kahvaltı hazırlayacağım. Böyle güzel bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Bu sefer tabak hazırlamak istemiyorum. Farklı bir şeyler yapayım istiyorum. Hani tabak olarak değil de böyle sunum sunum olarak yapmak istiyorum. Bu şekilde canım istedi. Bir de dün Aslı pankek yapmıştı, gördüm story'de. Sonra canım o kadar çok istedi ki bugün pankek yapmalıydım. Hemen malzemeleri ayarladım ve pankek yapacağım. Güzel bir kahvaltı olacak. İsterseniz uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi ben bu pankeki az porsiyonlu yapacağım tabii ki de. Çünkü iki kişiyiz ve çok fazla çıkınca ben çok üzülüyorum. Sonrasında kalınca da çok iyi olmuyor. O yüzden böyle iki kişilik bir ölçü aradım. Ona göre buldum. Sizinle de hemen paylaşmak istedim. Bir yumurta kıracağım. Burada bir yemek kaşığı kadar şeker var. Onu da ekliyorum. Ve mikserle köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Ve şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. Yarım su bardağı süt, bir su bardağından bir parmak eksik un, şekerli vanilin ve habar, habartma <laughs> habartma tozu arkadaşlar. Allah'ım ya, hamur kabartma tozu. Yeni bir isim buldum ama bunun yarısı, pardon. Bir tane değil. Bu kadar yeter herhalde. Kabartma tozumuzu da döktüğümüze göre artık iyice karıştırabiliriz. Bunlar böyle akışkan bir kıvam alacaklar. Ve tamam, hamurumuz hazır. Şöyle kenara alalım. Çünkü hemen yapmayacağım. Onu sonlara doğru yapacağım. Ocağa alacağım. Pankek için tavamın altını açtım ve tavayı çok az yağladım. Şimdi de artık başlıyoruz. Bu arada pankekleri porsiyonlamak için bu hamur porsiyonlayıcıyı kullanıyorum. Bundan çok memnunum. Bakın çok az çıktı. Bu da az bir pankek yapmama sebep olacak. O da beni mutlu etti açıkçası. Çünkü çok olmasını istemiyordum. Bununla krep de yapabilirsiniz. Hamurlarınızı da porsiyonlayabilirsiniz. Bence çok güzel. Bundan edinebilirsiniz. Ve artık başlıyoruz.
Selam, şimdi Duhan da uyandı. Hemen kahvaltımızı yapacağız ve <laughs> ya canım pankek istemiş diye hemen yaptım ve gerçekten de yedi tane falan çıktı.
Günaydın.
Çok iyi. O yüzden bu ölçüyü deneyebilirsiniz. Eğer siz de fazla gelmesinden, yani fazla çıkmasından şikayetçiyseniz. Şey dedim, pankeki yapıyorsun ama çok çıkıyor.
Aynen, bir ara yapmıştım, çok fazla yapmıştım.
Evet, iki kişilik bir ölçü aradım ve buldum. Artık yaparım bunu. Tek kişi de yiyebilir gerçi bunu ya.
Bu çok güzelmiş ha.
Ananas, kavun.
Ananas, Hindistan cevizi. Baksana tadına.
Bakalım. Kokusu çok güzel.
Hmm.
Yaz gibi kokuyor. Vallahi deniz kenarı, vücut şeyi, <laughs> güneş kremi.
Ne uzattın be? Altı üstü tadına bakacaktın.
Çok güzel. Kahvaltı sonrası mutfağı toparladım. Şöyle göstereyim. Her yer tertemiz oldu. Yağ sıçramıştı etrafa zaten. Onları da temizledim. Şu ocağı temizledim. Davlumbazı temizledim. Şurada da üstümü giyindim. Kendimi göstereyim. Ev derli toplu, sadece şurada bilgisayar ekipmanlarım var. Şimdi üstüme bir şeyler geçirdim. Hemen Koton'a gideceğim. Şurada yakın bir yerde bir Koton var. Oradan elbise bakacağım. Şimdi akşam için giyeceğim elbise var. Ama ek bir seçenek olarak belki daha güzel bir şey bulurum diye şu an Koton'a gidiyorum. Sizinle beraber bir şeyler bakarız. İnşallah farklı böyle güzel bir şeyler bulursak da alırız. Bakalım yani. Çok uzak değil gideceğim yer. O yüzden hemen toparlanıyorum ve çıkıyorum. Koton'dayım şimdi. Benim şu gri sweatshirt'ümün aynısı var burada. Bakar mısınız? Birebir aynısı. O kadar güzel ki fiyatı da çok uygun. Buna bakabilirsiniz. Çok güzelmiş. Çok güzel bir elbise denedim. Bu, ama bunu günlük için denedim. Bayağı sevdim bu elbiseyi. Çok rahat duruyor. Şuraları nakışlı. Günlükte giyilebilir. Bu aklımda. Bunu da giydim de bunun kolları çok uzun yani geniş. Pistte sıkıntı yaşayabilirim oynarken.
Arkası falan çok güzel ama. Yani bedeni de oldu da bilemedim bunu. Kolları biraz fazla geldi bana sanki, bir tık fazla. Ama yine de aklımda bu da. Bu da güzelmiş. Saten bir elbise. Arkası da açık. Tatlıymış aslında. Bilmiyorum, bakacağım buna da. Bu elbiseyi çok beğendim. Bayağı güzel duruyor. Rengi farklı. Hiç bu renk bir şey giymemiştim. O yüzden hoşuma gitti. Bunu alabilirim. Emin değilim ama çok hoşuma gitti. Saten olması da bayağı hoşuma gitti. Üstündeki şu an otuz sekiz beden. Ama rahat olsun istedim şu şekilde. Şöyle. Uzun kollu, gayet güzel. Bunu alıyorum. Farklı bir şey bulmama, üstüme olan bir şey bulmama çok sevindim.
Evet. Bir de hani hamilesiniz, o yüzden gidemiyorsunuz genelde.
<laughs> Ya ay teşekkür ederim.
Poşette geçeyim mi hanımefendi bir tane?
Olur, bir tane geçelim ya.
Hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkürler. İyi günler, kolay gelsin. Ay, şükür kıyafet bulduğum için çok mutluyum şu an. Evet, bir yedek düşüncem vardı ama en azından istediğim gibi buldum. Hoşça kalın, görüşürüz. Teşekkür ederim ilginiz için.
Güzel günlerde kullanın.
Ara ara uğrarım ben. Hadi görüşürüz. Eve geldim. Bu arada dün bir kargo vardı. Biz onu alıp bagaja koymuştuk. Unuttuk tabii. Bebek bakım çantası. Size göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Şöyle de bir kesesi var. Yine aşkım bak, bot falan koymak için güzel bir kese göndermişler.
Hmm.
Bunlar çok işe yarıyor. Hemen açıyorum. Neler var gösterelim. Çantamızın kendisi budur. Çok büyük. Baksana. İçinde başka şeyler de var şu an. Bir şey diyeceğim. Bayağı büyük. İçine var ya dünya sığar bunun. Yani dedikleri kadar varmış. Yorumda diyorlardı çok büyük diye. İçi de çok geniş. Böyle bir emzik çantası söyledim. Bunu da çantanın bir kenarına asacağım. Mesela şuraya asıyorum. Şöyle çantanın kenarında emziğimiz olmuş oldu. Kulplar bunlar. Alt açma ünitesi var. Alt açma matı diyeyim daha doğrusu. Allah hayret esti bak, kapı çarpacak şu an. Çok sıcak bugün de. Şöyle yani çok aşırı büyük değil ama yeterli ölçüde. Hani dışarıdayken işinizi görecek boyutta. Yine üzeri bu şekilde olduğu için çok rahat edeceğim. Arkası da deri. Biberon koymak için bir şey var. Bunun içerisi evet soğuk ve sıcak tutmaya yarayan bir şey. Yani biberonun da sıcak olması gerekiyor çünkü. Bunu da asabiliyorsunuz aynı şekilde bir yerlere. İçini göstereyim mi? Hazır mısınız? Şöyle bir şey. Bayağı büyük. Çok fazla göz var içinde ve de. Çantanın iç kısmına baktığımız zaman şu tarafında yine soğuk ve sıcak tutmaya yarayan bir gözü var. Şurada ekstra bir gözü var. Büyük. Kenarlarında fermuarlı yerleri. Yani çok sevdim. Bence çok şık bir çanta. Bebek arabasına da astığımızda çok güzel olacaktır. Ha bir de arkasında da gözleri var arkadaşlar.
Şurada da şöyle bir gözü var. Burası var ya, tam benim kameramı koymam için bir yer. Direkt ona da yer bulmamız lazım çünkü kamera da önemli. Bir sürü gözü var ya, çok sevdim. Gerçekten güzel ve kaliteli bir çantaymış. Bunu böyle büyük set halinde de alabiliyorsunuz. Bu seti ben kendim oluşturdum. Böyle bu, şu emziklik yoktu. Bu vardı içerisinde. Bir de şu vardı. Bu şekilde bir set aldım. Ek olarak da emziklik aldım böyle. Ben şöyle de düşündüm. Bebekten sonra atıyorum ben bir seyahate gittim. Benim bile çok işime yarayacak. O yüzden hoşuma gitti ve almak istedim. Size çantayı gösterdikten hemen sonra elime ve ayağıma oje sürdüm. Pastelin sıfır dört numarası kireç beyazı çok seviyorum. Sonra da duşa girdim. Ben ojeden sonra duşa giriyorum bu arada. Oje sürdüğüm dönemlerde eğer koyu bir oje ise ojeden sonra giriyorum. Yani leke bırakan bir oje ise. Ve elimde hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Kırmızı ojeden sonra da mesela duşa girmek iyi oluyor. Şimdi hemen saçımı tarayacağım ve sonra güneş kremimi sürüp hızlı bir şekilde evden çıkıyorum. Kuaföre gidiyorum. Kuaförde saçımı nasıl yaptıracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Sonra da eve gelip hızlı bir şekilde makyajımı yapacağım. Bu arada yanımda da malzeme götüreceğim. En azından ten makyajımı kuafördeyken halledebileyim istiyorum. O da bana zaman kazandıracaktır. Bence mantıklı.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Hemen arabaya bindim. Çıktım evden ve kuaföre gidiyorum. Saçlarımı çok az kuruttum. Zaman kaybetmeden hemen kuaföre gidelim. Saçımı ne yaptıracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yanıma bu arada makyaj çantamı da aldım. Ten ürünlerimi aldım. En azından ten makyajımı orada yapacağım. Geldiğimde göz ve dudak makyajını hallederiz.
You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Eve geldim, makyajıma devam edeceğim. Saçlarım böyle fönlendi. Biraz böyle hafif olsun istedim. Dalgalarını çok yoğun yaptırmadım. Zaten akacak bu zamanla. Hemen makyajımı yapacağım ve hızlı bir şekilde evden çıkmam gerekiyor. Evden aceleyle çıktık. Bunun sesi mi aşkım bu? Kapatalım mı? Heh. Şimdi oldu. Evden aceleyle çıktık. Çok hızlı makyaj yaptım. Aşırı hızlı hem de. Pembe tonlarında benim her zamanki makyajım zaten. Bunu kahverengi tonlarda da yapmıştım. Eğer dilerseniz bu makyajı da size farklı bir yere giderken detaylı olarak yapabilirim.
Sana şey diyorlar, sürekli aynı mes- aynı mesajı yapıyorsun. Makyajı yapıyorsun.
Yüzüme bunu yakıştırıyorum aslında ondan.
<laughs> Ama harbiden bak farklı yapacağım diyorsun, sonrasında yine aynı oluyorsun ha.
Evet. Çünkü
Hani hiç böyle şey çığır aşamıyorsun yani o konuda.
böyle daha iyi hissediyorum. Hani şey gibi.
Hayır, ondan bahsetmiyorum ben. İyi hissetmene bir şey demiyorum.
Hı hı.
Başlarken makyaja diyorsun ki bu sefer çok farklı bir şey yapacağım diyorsun.
<laughs> Sonuç aynı.
<laughs> Ama aynısını yapıyorsun.
Ya bilmiyorum işte, dediğim gibi. Hani şey vardır ya, bir kıyafetiniz vardır, içinde kendinizi çok iyi hissedersiniz. Aynı o durum benimki de. O yüzden farklılaşamıyorum. Olmuyor yani. Bak mesela kahvesini yapmıştım, şimdi de aynısını pembesini yaptım. O şekilde. Bir tek bu kadar farklılaşabiliyorum. Şöyle takılarımı taktım.
Saatim de kolumda. <laughs> Şöyle takı reklamı yapıyor gibi. Şu çantamı taktım. Ne kadar görünmese de şu an birazcık kötü gösterdim size.
Ben de yüzük taktım.
Evet, Duhan yüzük taktı ya. Yani evliliğimiz de sayılıdır.
Kelep... Kendimi kelepçeli gibi hissediyorum şu an. <laughs> Vallahi kelepçeli gibi hissediyorum. Böyle elimi hareket ettiremiyorum ya.
Bu ne demekti şimdi?
Hayır, onunla alakalı <laughs> değil. Hani parmağımı çok sıkıyor. Kelepçeli derken böyle şey, böyle hareket ettirmemde böyle bir şey var gibi, anladın mı elimi?
Açıkladıkça batıyor. O kelepçe sen görsen de görmesen de bileğinde zaten.
Ya hayır, ben hiç öyle bir şeyden bahsetmiyorum bu arada.
<laughs> Ya şaka yapıyorum.
Olay, olayı farklılaştırma şu an.
Görüyorsunuz değil mi?
Ama hayır, gerçekten ben hiç rahat edemiyorum.
Görüyorsunuz.
Hiç böyle şeyler takmaya alışkın değilim. Yüzük falan takmaya alışkın değilim.
Tünele girdik, çekmiyor. <laughs>
E, te, e. <laughs>
Evet, Duhan işi gereği zaten yüzük takamıyor. İş güvenliğinden dolayı.
Yüzük takmayı sevmiyorum yani.
Olabilir. Ben de saygı duyuyorum.
Sevmiyorum ondan dolayı.
Hiç zorlamadım bu konuda.
Aynen. Allah razı olsun karımdan.
Hı hı. Elbisem arkada bu arada. Elbiseyi henüz giymedim. Çünkü hava çok sıcak. Bakın böyle arkama yaslanmadan oturuyorum. Saçlarım bayağı indi zaten ama iyi oldu. Tulumumla gidiyorum. Orada değiştireceğim üstümü. Hatice'yi de aradım. Zaten makyaja yeni başlamışlar. Yani gecikmedim. Güzel zamanda gidiyorum. Yine Sheraton'dayız arkadaşlar. Özge'nin hazırlığındaki gibi bugün de Hatice'nin kınasında Sheraton'da hazırlanıyoruz.
Sadece ikinci katta bak.
Evet, bu ikinci katta. Dokuzuncu kat güzeldi ama. Haftaya düğünde de tekrar Sheraton'da hazırlanacağız. O zaman daha erken gideceğim bu arada. Söyleyeceklerim bu kadar. Gidelim. Orada üstümü giyindikten sonra da size kendimi şöyle bir gösteririm. Enerjim yerinde bugün. Şey gibi, ateşten gömlek. <laughs> Beni basın zannedip <laughs> atarlarmış. Galatasaray burada arkadaşlar. Adana Demirspor'la maç var. Ben de bir Galatasaraylı olarak bu arada bunu da buradan belirteyim. Ama yoklar. Bayağı kalabalık insanlar var.
Gel içeri girelim, içeriden bakalım.
Hatice'nin yanına geldik.
Selam.
Şimdiden çok iyi görünüyorsun. Elbise, bu elbiseyle gidebilirsin.
Bunu böyle koydum.
Tamam. Kimse yok mu başka? Ve hazırım. Şu şekilde üstümü göstereyim size. Bence güzel oldu. Şu terliğimi giyindim. İyi oldu değil mi aşkım?
Bir şey söyleyeceğim, harbiden bedeni çok büyük. Karn, karnı saklandı hatta.
Evet, yani şey bir de sıkmadı da.
Hı hı.
Biraz büyük ama olsun. Hadi gel terasa geçelim. Merhaba. Ay ne kadar hoşsun böyle.
Merhaba. Teşekkürler, siz de merhaba.
Merhaba.
Merhaba, ben de kızların ekibine katılıyorum.
Ay, <laughs> nasılsın canım, iyisin?
<laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Şeyde terasta fotoğrafımı çekecek
Naz var mı heyecan?
Hadi gel.
de. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Merhaba herkese. Aşkım ışık çok güzel. Ne yapıyorsun tam olarak?
Dolabı yerleştirdim.
<laughs>
Ezgi.
Efendim?
Annemle beni de çek. Çok güzel.
E, futbola mı yapacak bir şey yok.
Yok yok çok güzel.
Merhaba.
Ben de alayım Ezgi.
Merhaba.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyiyim ben de, teşekkür ederim. Çok hoş görünüyorsunuz hepiniz.
Ay teşekkür ederim.
Ezgi bir bakayım sana.
Ezgi, Hatice'nin şeyini koydun mu?
Denize sor bakayım.
Yarım saate çıkmış olurum.
Deniz, rimel bıraktın mı?
Tamam. Bir şey söyleyeceğim lan, ben Sheraton'dayım.
Rimeli.
Sen motorla alsan mı acaba?
Bu üstündekinden değişik bir şey. Bugün aldım anında.
Nereden aldın?
Koton. <laughs> Ben de aşkım diye diye peşinde geziyorum.
Dediğim şeylere takılmayın.
Hatice.
Dur seni çekeyim.
Aşırı güzel oldu. Çok beğendim.
Bana bak, annemlere de
Aşırı. Ayağını göster biraz daha.
Bence bir tık böyle, böyle hırsız gibi duruyor böyle.
Ha? Biz de terasa çıkalım o zaman.
Evet evet, terasa çıkalım hadi gelin.
Arkadaşlar bugün Mehmetcan da burada. Bizim <laughs> bizim cinsiyet partisinde fotoğrafçımızdı.
Selamlar. Evet.
Her yerde karşılaşıyoruz ama her yerde.
Güzel bir gündü. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. İle alıyorum.
Hatice.
Evet teşekkürler.
Anıl Bey elinize sağlık. Hoşça kalın.
Ne yiyeceksin aşkım? Hala.
Aç kalacağız.
Hala. <laughs> Öldün diyor kocam da kocam diye.
Öldüm elinde. Kocam da kocam öldü.
Aç kalacağız aç.
Aşkım aşağı restorandan iste.
Yok ya şimdi zaten biz karnımızı doyuruyoruz şu an.
Tamam.
Ya sana ne? Adam yer istedi.
İçeride Hatice'nin fotoğraflarını çektin ya, bakayım.
Ölmesin koca. Kocam diye ölmesin artık.
Aman
Yeter. Ölüyor. Ne istiyorsun?
Tamam aşkım hemen sana göstereyim. <laughs> Kına alanına geçiyoruz. Bayağı kalabalık bir şekilde.
Şey.
Ne dedi? <laughs> Arkada da kulağım var ha. Anında gömüldük. O kadar acıkmışız ki aşırı. <laughs> Hepimiz başladık. Ben bitirmek üzereyim.
Laza.
Ayran döküldü sırtına full. Şu an peçete yatırdık sırtına. Bakın. Ay çok fena oldu. Benim de şuram ıslandı.
Aşkım üstüme ayran döktüler.
Ayran.
Ay ne dökülmüş buraya?
Kızlar afiyet olsun. Şimdi odaya çıkıyoruz. Hatice üstünü değiştirecek. Aslında onlar çıkmışlar. Ben lavabodaydım. Şimdi geçiyorum. Duhanlar da zaten. Duhan, Sarper falan. Arkadaşlar hepsi odadalar. Onlar da oturuyorlar. Kocamın yanına gideyim. Bakayım Hatice. Olay. Çok iyi oldu.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head. Bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back.
Ve kına bitti. Şu an etraf toparlanıyor. İnsanlar gittiler böyle. Birkaç kişi kaldı. Çok kişi kalmadı.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Koyacağım abi, koyacağım, ona göre konuş.
Koy abi.
Her şey çok güzeldi diyorum.
Ay, aynen. Ayağınıza sağlık. Gece sonuna kadar kaldınız.
Herkes herkes bayılmış, mesaj atıyorlar.
Ha.
Elbiselerini soruyorlar.
Kahveyi
Söylemeyeceğiz. <laughs>
Dolaptan satılır.
hallettim bence artık.
Linki aşağıya bırakıyorum. Oraya tıklayın.
Ciğerci Ulaş'a geldik. Duhan çok acıkmıştı. Bayağı da kalabalığız zaten şu anda burada. Duhan'ın şu an gözü açıldı ya yemek yedi diye. O kadar mutlu ki. Ve gece sonu saat kaç aşkım?
Ödüm patladı.
O değil de keten gömlek ne kadar şey olmuş, baksana şuna.
Sen benim elbiseme bak.
Şey, dayak yemiş gibiyim ben aynı.
Elbisem bildiğimiz kırışık.
Ay pantolon keten, gömlek keten.
Hı hı. Saat şu an bir buçuk arkadaşlar.
Bildiğin savaştan çıkmış gibiyim.
Yani şu an dayanamıyorum. Bayağı uykum var.
Ben de dayanamıyorum.
Makyajımı falan nasıl sileceğim bilmiyorum.
Ben şu an kafamı koyduğum anda uyuyacağım.
Elini yüzünü yıka, dişini fırçala. <laughs> Ondan sonra.
<laughs> Hayır. Hayır.
Soğan yedin aşkım, olmaz.
Direkt bayılacağım. Niye, ne var son yedi sene?
Çok güzel bir akşamdı valla.
Ant antibiyotik.
Ben yemedim ama. Ben artık uyuyorum. Yüzümü yıkadım, makyajımı çıkardım. Gerekli kremlerimi, yağlarımı sürdüm ve artık o kadar geç oldu ki direkt uyumak istiyorum. Sabah böyle güzel bir rutinlerimi yaptım. Cilt bakımlarımı yaptım ve sizi açmak istedim. Kahvaltı hazırlayacağım. Güzel bir pazar kahvaltısı hazırlayalım istiyorum. Ve artık mutfağa geçelim. Bu arada Duhan şu anda uyuyor. Şu kapıyı da biraz kapatayım. Heh. Duhan uyuyor. O yüzden biraz kısık sesle de konuşuyorum aynı zamanda. Video işlerim vardı. Onları hallettim. Videomu falan kaydettim. Ve kahvaltımız hazır. Şöyle patates kızarttım. Yumurtamız, gözleme <laughs> ve pankek tabağı. En çok bunu sevdim ya. Şu an bunu yemek istiyorum bir an önce. Ve Duhan. Günaydın kocam.
Günaydın. Saçım iğrenç.
Yo.
Duş almadım. Dün saçımı yaptım ya.
Hı hı.
Duş almadan uyuduğum için şu an iğrenç görünüyor.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Mutfağı da toparladım. Tertemiz oldu. Duhan'a bir kahve yapmıştım. Şöyle onun pisliği var. Onu da toparlayacağım. Makineyi de çalıştırdım. Yani mutfak temiz olunca inanılmaz rahatlıyorum. Kahvaltımızı da yapmış olduk. Artık günü yarıladık. Şimdi hazırlandım ve evden çıkıyorum. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Asla hava serin değil. Üstümdekini tamamen aksesuar amaçlı aldım. Bir de omzumdan düşmesin diye şöyle duruyor. Bir dakika onu bir alayım ben.
Hadi.
Aşkım. Ha, şöyle tutayım da. Üstüme şu elbisemi giydim. Ayağıma da şu ayakkabımı ve çorabımı giydim. Peki benim şöyle duruşum. Bu şey değil mi ya? Instagram erkek butik duruşu. <laughs> Onun gibi oldu. Neyse hemen çıkıyoruz. Selen'i alacağız ve dışarıda kahve içeceğiz. Kahvelerimizi içiyoruz. Hatice, Sarper ve Selen'le buluştuk. Arkadaşlar güneşte ters ışıkta kalıyorsunuz. <laughs> Ama problem yok. Kına sonrası aşkım.
Selam.
En iyi sen çıkıyorsun şu an. Biz Hatice ve Sarper'le Sheraton'a geldik. Kral dairesi varmış, ona bakacağız. Eğer boşsa onu tutacaklar. Boşsa ama inşallah.
İnşallah boşta.
Düğün günü için bakalım. Terasa geldik. Terasta biraz oturduk. Şimdi tekrar bir resap resepsiyon.
Resepsiyon.
<laughs> Resepsiyonun oraya geçiyoruz. Sonra da artık eve geçeceğiz. Bilin bakalım kim yine kapanış çekmemiş? Tabii ki de ben. Videoyu editlerken fark ettim ki kapanışı yok bu videonun. Ve zaten otelden sonra da direkt eve geçtik. Başka da bir şey yapmadığımız için çekmemişim. Umarım gerçekten severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ben çekerken çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendiğimiz bir video oldu. Çok güzel zaman geçirdik arkadaşlarımızla beraber. Arkadaşlarımızın bu güzel gününde beraberdik. Sizler de bizimleydiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız. Abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer Instagram'dan da takip edip destekleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.